Merhaba Ataşehir, daha sağlıklı ve mutlu bir yaşam için bir adım atmaya var mısınız? Ataşehir Belediyesi olarak sağlığınızın ne kadar önemli olduğunu biliyor ve bu konuda sizlere ücretsiz sağlık hizmetleri sunuyoruz. Siz de erken teşhisle sağlığınızı koruyabilir, düzenli kontrollerle geleceğinizi güvence altına alabilirsiniz. Genel sağlık taramaları, mamografi, diş sağlığı, göz hastalıkları gibi birçok alanda uzman hekimlerimizle hizmetinizdeyiz. Kendiniz ve sevdikleriniz için Türkan Saylan Tıp Merkezi, Ferhat Paşa Sağlık Polikliniği, Kadın Sağlığı, Mamografi ve Kemik Yoğunluğu Ölçümü Görüntüleme Merkezimizde ücretsiz sağlık taramaları yaptırabilirsiniz. Hadi sağlığınızı ihmal etmeyin. En yakın sağlık merkezimize başvurun ve kontrollerinizi yaptırın. Ne dersiniz? Sağlığınız için bugünden itibaren harekete geçmeye var mısınız?